Amcam ne yapıyor burada?
Amcam arabayı okuyor.
Okuyor mu?
Tabii.
Senin mi amca?
He.
Ne o?
Satılsın diye okuyor.
Bu Europa mı ne bu?
Yok, Megane 1.
Ha, Megane 1. Evet, Megane 1. Amcamızın arabasını gösterelim şöyle arkadaşlar.
Evet.
Amcam kaç yaşındasın?
He?
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşında tahmin ediyorum?
75 civarı.
80.
Evet. Amcamız maşallah 75 civarında, 75-80 yaşında otopazarında piyasayı takip ediyor bizim maşallah.
Evet.
Allah hayırlı uzun ömürler versin diyelim arkadaşlar. 98 model bir Megane 1. Bu Megane'lar zamanının en iyi arabalarından birisi. Bunların birçoğu makam arabası olarak kullanılırdı arkadaşlar. Bunu söyleyelim şöyle. Megane 1'i amcamızın arabası. 1.6 klimalıymış. Etiketini paylaşalım. 312.500 kilometrede. Ve irtibat numarası var. Oradan arayabilirsiniz. Megane RTE 260 yazmışsın ama fazla değil mi 250?
250 kağıt 60 yazmış hem 250 250'de.
<laughs>
Bir şey diyen olmaz.
Evet. 250.000 TL'ye amcamız arabasını verecek. Adın ne amca?
Mehmet.
Mehmet amca. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Amin.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olasın.
Sağ ol. Hayırlı işler sağ ol.
Evet. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Otopazarında şöyle bir Fiorino var. Yine ticari bir araç isteyenler için çekelim. 8 yıllık sahibinden. Hikayeler güzel abi. Şöyle hikayeler yazın abi. 125.000 kilometrede hatasız ve 450.000 TL bir fiyat yazmıştır. Geliyorum abi o tarafa doğru. Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ olsun, nasıl?
Teşekkür ederim, sağ olasın. O tarafa doğru geliyorum abi şöyle. Ne abi araban?
Opel Astra.
Astra'ya geleceğim abi o tarafa doğru. Şöyle devam ediyoruz. 450.000 TL şöyle bir ticari araç Fiorino alabilirsiniz. 8 yıllık sahibinden bu aracı da paylaşmış olduk. Hatasız arkadaşlar. Hatasız yazmışlar. Abi teşekkür ederiz size de. Sağ olasın. Ve devam ediyoruz. Otopazarı araç olarak dolu. Ama hala şeyi bekliyoruz. Hani böyle daha fazla kişi gelip buradan araçlarla birlikte ayrılmasını bekliyoruz. Umarım ekonomik koşullar düzelir ve herkes buraya geldiğinde en azından istediği arabayı alır gider. Çünkü seçenek çok. <clears throat> Biz bu otopazarımızın biraz daha yüksek modelli araçlarla dolmasını istiyoruz. Genelde bu otopazarı 2000 ile 2010 15 yılına kadarki araçlarla daha çok var. Hani o araçlardan daha çok var.
O Ankara'da otonomi var arkadaşlar. Daha yüksek model araçları orada bulabilirsiniz. Ama oraya da gidince bu otopazarının sıcaklığını alamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü otopazarı kültürü yıllardır süregelen bir kültür. İnsanlar bazen buraya sadece hava almaya gelir. Örneğin AVM'ye gidenler var, pikniğe gidenler var ama bazı arkadaşlarımız da bu otopazarına gelmeden duramıyorlar. Buraya gelip bu havayı soluyup geri evlerine gidiyorlar. Hemen şurada bir Ford Focus kaç modeldi abi?
Kia.
2008.
Evet. Kia paket.
Ghia paket arkadaşlar. Ford Focus 1 110 beygirlik dizel ve otomatik hariç full.
Otomatik hariç full.
O bir kusur değil abi. O bir tercih. <laughs> Değil mi?
Aynen, otomatik.
Evet.
Manuel daha iyi.
Manuel. Evet. Bu araçların bu arada manueli tutuluyor abi. Onu söyleyeyim. Dizellerin manueli. Dizellerin otomatiği çok tutulmuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Baş ağrıtmaz.
Evet. Yani bu araçlardan eğer alacaksanız dizel,
100 aynen.
otomatik alacaksanız da benzinli alabilirsiniz. Ve 529.000 TL bir fiyat belirlemiş. 203.000 kilometredeki bu aracı için abimiz 529.000 TL. Full. Ghia full bunun. Sunroof hariç full arkadaşlar. Bir sunroof olmasını isterdim. Ama genelde bu kasada sunroof yok arkadaşlar. Çok nadir, tek tük.
Su kaçırırsa.
Yani ona da bir önlem alırlar herhalde. Su kaçırırsa diye değil de. <coughs> Düşünememişler pek. Diyelim arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hemen bir tane Fiat.
2001 model Palio. Klimalı.
Evet.
LPG'li.
1.6 değil mi abi?
Evet, 1.6.
Antalya'dan bir abimiz vardı. Çok söylüyordu. Palio çekti ama 1.4'ünü alıyordu. Yine de çekelim onun için.
Abi bu Maria motorlu.
Ne motorlu abi?
Maria motorlu 1.6.
Ha, Marea, Marea.
Bu Maria motorlu.
Marea'yı da en çok taksiciler tercih ediyor. Çünkü az yakıyor.
Aynen.
Evet.
Klimalı, LPG'li. Değişen bir çamurluk abi. Sağ ön çamurluk. Bunu uygun vereceğiz abi fiyatını. Numaramı yaz abi.
Şöyle etiketini paylaşıyoruz abimizin.
260'a vereceğiz bunu.
260.
Evet.
Kaçtı da 260'a düşürdün abi?
Ya ben normalde 280 diyorum. 85 diyorum. 260'a vereceğiz hocam.
Evet. 260'a abimiz aracını satacakmış. 1.6 Palio, Marea motorlu Fiat Palio arkadaşlar.
Maria motorlu. Değişen bir çamurluk.
Bir parça değişeni var ve 260.000 TL'ye abilerimiz aracını satacakmış.
Aynen.
217.000 kilometredeki bu Fiat Palio. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
İnşallah abi.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Farklı marka model araç arıyorum. Bakalım bulabilecek miyiz?
Ondan 12 lira, 12 lira da bana kalıyor temsili. Öyle yapıyorum abi ben. Yani.
Satacakta da 100.
Dediğim gibi arkadaşlar genelde videoları olduğu gibi aktarıyorum. Doğallığını kaybetmesin diye arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmeye çalışıyorum. Çok montaj yapmıyorum. Hemen hemen hiç yapmıyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bir araç var, ona bakalım. Hyundai i30. Bunu bakalım arkadaşlar. Farklı en azından şimdiye kadar gördüğümüz araçlardan farklı.
Fiyat 720 diyoruz abi.
2012 model Hyundai i30 Elite otomatik. Hata boya yok değil mi abi? Var mı şey?
Var abla. Hasta var.
Evet. Şöyle devam ediyoruz.
Yaparız abi. Bakın arabaya, beğenirseniz konuşuruz ona göre.
Evet. Fiyatı ne abi?
Fiyat 720 diyoruz abi.
720.000 TL'ye şöyle bir i30 alabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir araç. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Boyu da çek abi. Sadece olmaz ya.
Hemen çekeyim. Şu koltuklarını bir göstereyim abi ya.
Tabii göster abi.
Şöyle içi yarı deri döşemeli koltuklar var arkadaşlar.
En full paketi abi.
Güzel.
Bunun dolusu yok.
Öyle, ha, sunroof falan var. Cam tavan mı abi şu arka kısmı?
Evet abi, cam tavan sona kadar açılır abi o.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle alttan göstereyim. Gördüğünüz gibi tam sonuna kadar açılır. Sunroof'u var arkadaşlar. Otomatik bir i30, içi dışı temiz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Ve abimiz 730.000 TL bu aracı için bir fiyat belirlemiş. Kilometresi kaç abi?
Kilometresi 230 bin abi.
230 binde. Benzinli mi dizel mi onu da soralım.
Dizel abi.
Dizel 1.6 mı?
1.6 HDI abi.
1.6 HDI.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi
Elit paket.
bu da güzel bir araç. Arkadaşlar hemen Tipo'yu da gösterelim. 98 model 1.6 Selex IE MP motor, değişen yok. Şöyle etiketini paylaşalım, abilerimiz yazmış. En altta da irtibat var. Yine oradan ulaşabilirsiniz. Tabii ki birçok detaylar eklenmiş. Yani araç yapılı bir araç.
16 inç jant lastik var. Full body kit var. Android tape var. Xenon farlar var. Ve xenon sisler var. Yani arabayı yapmışlar ve yaptırmışlar abilerimiz. Bu Tipo'ya ne kadar diyorsun abi?
Bu 240 diyoruz abi. Pazarlığımız var.
Tipo için de abilerimiz 240 bin TL gibi bir fiyat belirlemişler. Abi çok teşekkür ederim.
Eyvallah abicim. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Paylaşacağız abi CarVisit kanalında. Bu hafta boyunca.
Car Visit.
Evet abi. YouTube ve TikTok'ta paylaşıyoruz arkadaşlar her hafta. Bölümler halinde paylaşıyorum ki sıkılmayın diye arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika civarı bölümler, 15 ile 20 dakika arasında ve güzel bir araç bu da. Bunu da sizin için göstermiş olduk. Yine Peugeot 301 var. Bir 2-3 tane gördük otopazarında. Yine yüksek model araç alayım, daha uygun fiyata alayım derseniz bu da iyi bir seçenek. Türkiye'de piyasası olan iyi bir seçenek diyebiliriz. Çekebiliriz değil mi abi? Peugeot 301 benzinli 1.2 PureTech aktif 62.000 kilometrede arkadaşlar. Şöyle etiketini gösterelim. Siz de buradan ekran görüntüsü alıp okuyabilirsiniz. Değişen yokmuş, tramer yokmuş. Sol arka çamurlukta boya, sağ arka boya. İki parça boyası var. Biri lokal arkadaşlar ve abimiz aracı için 595.000 TL gibi bir fiyat belirlemiş. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet, şöyle merak ettiğim araçlar varsa oraya doğru gideceğim.
Bir de şunu çek ya.
Hangisini abi? Hemen çekelim abi. Şöyle yerinizi de güzel yapmışsınız.
He?
Hemen sanki gelene verip gideceksiniz abi arabayı.
Aynen öyle.
2006 model Ford Focus 319.000 kilometrede benzinli mi abi?
Üzmeyeceğiz geleni. Benzinli otomatik.
Benzinli, LPG'si var değil mi?
Dolu. Aha, LPG'li.
LPG'li bir. Geleni üzmem demiştin abi. Şöyle 435.000 TL bir fiyat belirlemiş. Paketi ne abi bunun?
GI'nin dolusu.
En dolu Gia. Yine bunların benzinlisi de çok tercih edilen araçlardan birisi. Yine otomatik alacaksanız da dediğim gibi bu kasanın benzinlisi daha çok tutuluyor. Daha az sorunlu. Bunu da sizlerle belirtelim. Bu manuel değil mi abi? Manuel.
Otomatik.
Ha, otomatik mi?
Otomatik.
Ha arkadaşlar otomatikmiş. Onu da belirtelim. 435.000 TL bir fiyatı var. Bu Ford Focus 2'nin.
2.
Evet. Abi teşekkür ederiz.
Şey değil.
Hayırlı satışlar. Şöyle fotoğrafınızı çektiğim ekran görüntüsü yapabilirim abi. Teşekkür ederim. Evet. Yine burada bir Audi var. Audi A6 1.8 T 2000 model 150 beygirlikmiş arkadaşlar.
Benzin ve LPG'li. Şöyle gösterelim. Evet. Evet. Fiyatına 495.000 TL yazmışlar. Bej rengi deri koltuk döşemeleri var. Otomatik bir Audi A6 2000 model 283 binde, bu otopazarındaki fiyatı 493.000 TL arkadaşlar. Yine mavi ve bej rengi koltuk döşemeleri birbiriyle uyumlu. Sizin değil mi abi araç? Hayırlı satışlar diliyoruz abi. 1.8T arkadaşlar. 150 beygir. Evet. Bu Audi'yi de sizin için göstermiş olduk. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar abi. Kolay gelsin. Evet. Devam ediyoruz. Farklı marka model araçları sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Ama bu hafta Focus çok geldi. Aveo var. İşte farklı marka model dedik. Bir de bunu çekelim. Otomatik bir araç. Yine küçük B segment. Çekebiliriz değil mi abi? 2011 model 130.000 kilometrede hatasız otomatik arkadaşlar. Hatasız otomatik. Evet. Şöyle yine küçük B segment bir araç. Tutulan bir araç. Ankara'da diyelim. Piyasası olan bir araç. Koltuklarında herhangi bir deforme, yırtıklık yok. Bunu sizinle paylaşalım. 130.000 kilometrede. Fiyatı ne kadar abi?
450.
450. Şöyle gösterelim. Çelik jantları var arkadaşlar. 450.000 TL. Chevrolet Aveo 450.000 TL. YouTube ve TikTok'ta paylaşacağız.
Bir parça değişen var, gerisi hatasız.
Bir parça mı?
Sol ön çamurluk değişik, geri alanda boyasız.
Bir parça değişeni varmış arkadaşlar. Geri kalanın dışında bir şey yok arkadaşlar. Bu Chevrolet Aveo. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin size de. Evet. Aveo'yu sizinle paylaştık arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bakalım ne bulacağız bu taraflarda. Burada otopazarın en altlarına doğru gelirken daha çok işte bireysel, yani otogalerici abilerimiz değil de normal, hani örneğin ben arabamı alıp otopazarına getiriyorum. Şu aşağıları biraz o tarz arkadaşlarımızla dolu. Yani Bunu da sizinle paylaşalım. Yine bir Audi A4 mü abi?
Evet.
2006 model.
Aynen.
Evet.
Değişen
Sunrooflu. Benzinli mi, dizel mi?
benzinli.
Kaç abi? 1.6 mı, 1.4 mü?
1.6. 1.6.
1.6 benzinli bir Audi A4 arkadaşlar.
Evet. 5.5 diyoruz. 550 milyar.
550.000 TL.
Değişen yok.
Değişen yok.
İki parça lokal boya var.
İki parça lokal boya var. Fiyatı uygun söylemişsin abi ya.
Evet, çok uygun yazdım.
Bence yani bilmiyorum.
Evet, uygun yazdım çünkü askeri personel bu.
Şöyle göstereyim.
İçine de bakabilir.
Hasar kaydı var mı abi?
Hasar kaydı 6 lira.
Evet.
O da boyadan dolayı. 2,5 parça lokal boya var.
Şöyle 2006 Audi A4, kilometresi kaç abi?
357 bin.
357 binde. Yine içini de merak edenler için paylaşalım. Bir Audi A6 A4.
4. A4.
Çok konuşuyoruz abi, bazen karıştırabiliyoruz.
Görebilir.
Audi A4 fiyatına 550.000 TL yazmış abimiz. Şöyle bir aracı 550.000 TL'ye alabiliyorsunuz Ankara'da. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Fluence'i paylaşalım. Çünkü Fluence bugün hiç görmedik. Fluence'i belki bekleyenler vardır, takip edenler vardır. CarVisit abi. CarVisit evet. YouTube ve TikTok'ta evet. 2015 model Renault Fluence 171.000 kilometrede ve Vize 0, sağ ön çamurluk değişen, sağ arka çamurluk lokal boyalı, tramer yokmuş. 171.000 benzinli mi dizel mi? Kimin abi bu araç?
Benim değil.
Sizin değil.
Yok.
Evet, şöyle etiketini paylaşalım.
Hayır.
Evet. Birçok özelliğini yazmış. Sadece işte onları yazmamış. Onlara da bakabiliriz sadece ama benzinli mi dizel mi onu bilemeyiz. Otomatik, evet, otomatik bir Fluence otopazarında 695.000 TL. Merhaba abi.
Yukarıda karşılaştırdık genç.
Evet. Hangisi abi sizin?
Megane 2.
Megane 2'yi hemen çekiyoruz. Megane 2'yi mi?
Ankara plaka orijinal. Hiç değişmemiş. Ankara plaka.
Evet. Bir 2008 miydi abi?
2005.
Ha, 2005 Megane 2 300.000 kilometrede arkadaşlar. Ankara plakalı özellikle abimiz belirtiyor. Ve etiketi burada. Şöyle biraz silik abi, senin etiketini yenilesen sanki iyi olur. Fiyatına da kaç yazmıştın abi?
315.
<coughs> 315.000 TL'ye şöyle bir Megane 2 alabilirsiniz.
İki parça lokal.
İki parçada lokal boya varmış arkadaşlar Megane 2'nin. Evet abi teşekkür ederiz size. Kolay gelsin. Evet.
<clears throat> Her videoda otopazarının yerini söylemeye çalışıyorum. Çünkü bizi ilk defa izleyenler yerini bilmiyor. Ankara'da o açık otopazarı kapandı, yok, biz bilmiyoruz diyenler var. Bu otopazarı yaklaşık 6 senedir burada. 5-6 senedir burada. Şu karşıda gördüğünüz yer Karacaören TOKİ blokları, Ankara'nın Altındağ ilçesi. Şurası Karacaören Sanayi Sitesi. Hiç bilmeyenler için de şöyle bir şey söyleyeyim. Ankara'dan havaalanına doğru giderken, havaalanına doğru gidiyorsunuz. Pursakları geçer geçmez sağ tarafta yaklaşık 500-600 metre içeride otopazarının yeri burada arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Genelde de videoda, yorumlarda ilk yazanlar otopazarı nerede diye. Tabii ki videoları uzun çektiğim için paylaşıyorum ama bazı bölümlerde otopazarının yerini anlatmıyorum. Onu da tekrar sizinle paylaşmış olalım.